Oruç Hazreti Adem'den aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e kadar devam edegelen, ferdin mükemmelleşmesi için vaz edilmiş çok ciddi bir ibadettir. Kur'an bu noktaya parmak basarak ferman ediyor. Ey iman edenler, sizden evvelkilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Size mahsus bir şey değildir. Zaten tahsisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifiyle ayırarak, anlatarak orucun bize mahsus olmadığını göstermektedir. Bana beş şey verildi ki benden evvelkilere verilmemiştir. Sahih hadisiyle. Bu ümmeti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a mahsus olan beş şeyi anlatır. Bunlar arasında oruç yoktur. Demek ki o devri Adem'den Efendimiz'e kadar, ondan da oruç tutacak müminler yaşadığı müddetçe devam edecek bir ibadet-ü taattır.